Kütahyalılar, değerli hemşehrilerim, 74 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi sosyal belediyeciliğini Kütahya'da göstermek üzere teveccühlerinizle, desteklerinizle belediye başkanlığını almıştır değerli arkadaşlar. Bugün 8. gün değerli arkadaşlar seçimin yapılalı. Her türlü itirazlar, engellemelere rağmen halkın iradesi tecelli etmiştir. Halkın iradesi üzerinde irade yoktur. 40.739 oy ve 571 farkla bu sabah 03.30'da değerli arkadaşlar seçim sonucu tescillenmiştir. Kütahya'mıza hayırlı olsun. Bizler sandıktan çıkan mesajı net olarak aldık. Kütahya kavga istemiyor. Kütahya barış istiyor. Kütahya huzur istiyor. Kütahya refah istiyor. Kütahya ekonomik kalkınma istiyor. Kütahya bir Eskişehir olmak istiyor. Biz de bunun sözünü veriyoruz. Kütahya'nın kalkınma istiyor. Hayırlı olsun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Lütfen yol, yol. Mehmet. Mehmet. Mehmet bekliyor, bekliyor.
Bugün itibariyle 8 gündür ilçe seçim kurulunda yattık. Oralarda sabahlara kadar ikişer saat arayla arkadaşlarımız nöbet tuttular. Halkın iradesine sahip çıktık, halkın iradesini koruduk ve halkın sandığa gitmiş olan iradesini bugün belediyeye taşıdık arkadaşlar. 40.739 oyla 571 farklı son itirazlarla değerli arkadaşlar oy fazlalığımızla göreve geldik. Değerli arkadaşlar, bugün burada çok fazla vaktinizi almayacağım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyeciliği Kütahya'ya getirilecek. Kütahya bize çok güzel mesajlar verdi. Kütahya bizden dedi ki, Kütahya'da kavga yapmayın. Kütahya'da refahı getirin. Kütahya'da barışı getirin. Kütahya'da ekonomik iyileşmeyi getirin. Kurumlarla işbirliği içinde Kütahya'yı dönüştürün. Bir eski şehir olma yolunda, bir kalkınma yolunda bizi ilerletin, sizden bunu bekliyoruz dediler. Kütahyalı hemşehrilerimize sözümüzdür. Biz görev bilinci içinde, bütün kurumlarla ahenkle, işbirliği içinde uyumla çalışacağız. Kavgamız Kütahya'nın geliştirilmesi için olacak. İnsanlarla kavga etmeyeceğiz değerli arkadaşlar, kavga etmeyeceğiz. Bize inanan hangi partiden olursa olsun, yerel siyasette particilik yapılamaz diyen, bize geçmişte tercihini yaptığı partilerin dışında oy vererek bize bu görev tevdi eden bütün Kütahya'daki hemşerilerime selam olsun buradan. Geçsene. Bayrak, bir saniye. Saniye. Gel. Evet. Şöyle geçelim. Biraz daha gidelim.
Çünkü bir sağlam değil o kadar.
Evet, basın fotoğrafı alalım. Evet, müdür beyden alalım o zaman. Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Devlette devamlılık esastır. Kütahya Belediye'mizin yeni başkanı ve Kütahya'mızın yeni şehrül emini Sayın Eyüp Kahveci Bey'e bundan sonraki çalışmalarında ekibiyle birlikte üstün başarılar diliyoruz. Şehrimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Değerli arkadaşlar, Sayın Alim Işık Bey biz burayı terk edene kadar gelirlerse başımız gözümüzün önünde yeri var. Yarın da gelirlerse yine başımız gözümüzün yerinde yeri var. Bu çiçeği biz kendilerine almıştık esasen. Bize kendisi teslim etmiş gibi tören yaptı. Ben bu çiçeği yine kendilerine verilmek üzere kültür müdürümüze teslim ediyorum. Gelirlerse yine kendilerine alıp kendilerine tevdi edeceğiz. Eğer gelmezlerse de biz kendilerine bu çiçeğimizi göndereceğiz. Ve bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyoruz. Sağlık ve esenlik ve mutluluk diliyoruz kendilerine. Ona göre sürecimiz başlamış oluyor. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Telefonu bir alsana hocam. Başkanım bir dakika.